D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda lüzum kategorisinde Portekiz'deki tarihi Mafra Saray Kütüphanesi'ndeki eski kitapları yiyen böcekleri avlaması için kütüphanede hangisinin bir türü bulundurulur şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı yarasa olacaktı. Kitapları korumak için güzel bir önlem yarasalarla, saray kütüphanesi olunca tabii işler biraz daha değişiyor. Bu güzel sorunun ardından sizlere tarih kategorisinde Eskişehir'deki Yazılıkaya Vadisi hangi uygarlığın merkezlerinden biridir şeklinde bir sorumuz var. A. Lidya, B. Frig, C. İyon, D. Urartu, E. Hitit. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız D J Erman Fenomen'de bizlerle paylaşabilirsiniz. Attığımız sorulara yorumlar yapmayı, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın diyoruz. Yeni yarışma sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.